AK Parti Kadın Kolları Başkanı Burcu Tüver Başkanlığında Şehrin Kadınları Buluşması İstişare ve Değerlendirme Toplantısı gerçekleştirildi.
Deriz ama amacımız bu şehrin kadınlarıyla şu birlikteliği sağlayabilmek.
Ahmet Tevfik Ozan Fuar ve Kongre Merkezi'nde düzenlenen toplantıya milletvekillerinin eşleri başta olmak üzere kadın STK, kadın muhtarlar, belediye meclis ve il genel meclis üyeleri katıldı. AK Parti Kadın Kolları Başkanı Burcu Tüver toplantı hakkında bilgiler verdi.
Kıymetli kadın muhtarlarımızla, dernek temsilcilerimizle, sivil toplum kuruluşlarımızın kıymetli kadın temsilcileriyle soru ve cevap şeklinde ortak akılda buluşmak şiarıyla, niyetiyle hep bir arada olacağız. Biz bunu yaparken derneklerimizin çalışma faaliyetlerinde nasıl bir yol izliyorlar? Bizim AK Parti Kadın Kolları İl Başkanlığı olarak milletvekillerimizin ve il başkanımızın desteğini alarak derneklerimize nasıl katkı sunabiliriz? Bu derneklerimizin çalışmasında bir nebze de olsa çorbada tuzumuz olsun niyetiyle desteklerimizin yanında olduğunu, yanlarında olduğumuzu hissettirmek için bugün bu toplantıyı başlatmış bulunuyoruz. Ama özellikle belirtiyorum, bu şehrin menfaatine olan, bu şehrin faydasına olan her konuda AK Parti Kadın Kolları İl Başkanlığı her zaman olacaktır.
Burcu Tüver, Şehrin Kadınları Buluşması İstişare ve Değerlendirme Toplantısının ilk kez yapıldığını söyleyerek kadınlar olarak şehrin kalkınması için mücadeleye devam edeceklerinin altını çizdi.
Bu toplantımızı ilk defa başlatmış bulunuyoruz. Bu toplantımızı başlatırken de fikir ayrılıkları mutlaka olacaktır, görüş ayrılıkları mutlaka olacaktır ama yaptığımız toplantının son nihai kararında ortak akılda buluşacağız. Amasız, fakatsız, lakinsiz bu şehrin menfaatini düşünen biz kadınlar olarak şehrimiz için ortak akılda buluşup güç birliğiyle bu şehrimizin kalkınması için elimizden gelen mücadeleyi yapmaya devam edeceğiz. Altını çizerek belirtmek istiyorum. Bu şehrin menfaatlerine, bu şehrin ortak aklına, bu şehrin ihtiyacı var. Bizler kadın olarak bunun startını burada vererek başlıyoruz.